Evet, bugün ne oynuyorsunuz?
Bugün arkadaş hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle taş makasla boy kazananı yapıyoruz.
Taş kağıt makas oynuyoruz.
Evet, en çok bu blokları kazanacaklar arkadaşlar.
Tamam.
Hadi başlayalım.
Başlayalım. Evet, şimdi nasıl yapıyoruz?
Taş.
Taş kağıt makas diyoruz. Kim kazanırsa buradan bir tane alıp buraya koyacak, öyle mi?
Sonra evet.
Ondan sonra en fazla kim almışsa o kazanmış olacak.
Evet.
Tamam, o zaman başlayalım.
Taş, kağıt, makas.
Taş, makas. Aynı oldu. Bir daha.
Taş, kağıt, makas.
Ah, ben kazandım bir tane. Hemen <laughs> hemen şuraya koyayım.
Öyle koymuyordu.
Nasıl?
Baba 1 oldu, Duru 0.
Tam böyle koyuyorum. Tam buraya koyayım ben.
1, 2,
Hayır, taş, kağıt, makas diyeceğiz.
taş, kağıt, makas.
Aynı oldu.
Taş, kağıt, makas.
Ah, kestin beni ya. Tamam.
Aynı olunca da birer tane blok alsanız nasıl olur?
Aynı olunca almayalım. O zaman sayılar bitmesin değil mi? Hemen bitmesin değil mi annem bu şey Duru?
Evet.
Tamam.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas. Aa, yine kestin ya.
Yine kaybettin babası.
Evet, Duru beni yenecek herhalde. Ay.
Duru çok iyi gidiyorsun. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Taş, kağıt, makas.
Makas. Ya yine ya. Ama sen hep makas yapıyorsun.
Wow.
Tamam, dur şimdi seni yeneceğim. Ben şimdi taş yapayım da hemen senin makasını kırayım.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Kırdım makasını. Evet.
Sen 1, 2. <laughs>
İki. <laughs> Tamam. Daha şu anda hemen gülme.
1.
Oyunun sonunda.
Taş, kağıt, makas.
Makas. Ya yine aldı.
Gittin yine.
Tamam. Tamam olsun.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Kırdım.
<laughs> 1, 2.
Evet. Makasını kırdım senin. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Ya yine kestin beni ya. Sen hep makas yapıp beni kesiyorsun ama.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas. Tamam, berabere.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas. Tamam.
Berabere.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas.
Aldım.
Ben de bir şeyler yapmak istiyorum.
Evet. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Yine aldım. Evet, öne geçtim ben.
Berabere oldunuz.
Berabere mi? 1, 2, 3. Evet, berabereyiz.
1, 2, 3, 4, 5.
5. Evet. Taş.
1, 2,
Berabere kaldınız.
Şu an berabereyiz daha. Tamam. Taş, kağıt, makas.
az.
Ya kestin beni.
Duru öne geçti.
Evet.
Duru 6, babası 5 oldu.
Duru. Ondan mı almak istiyorsun? Tamam babacığım.
Böyle örüntümüz.
Tamam, ben de böyle böyle yapmak istiyorum babacığım.
Tamam.
Örüntü mü yapıyorsun Duru?
Evet, örüntü yapıyormuş Duru. Hadi
Anladım.
Bir beyaz, bir tane daha beyaz, bir tane mavi, bir tane
devam edelim.
Tamam. Hadi devam edin siz oyun
mavi, iki tane beyaz.
Tamam.
oynamaya kızım.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas. Ya yine kestin beni. Oo, çok öne geçtim şu anda.
Baba çok kötüsün babası.
Evet. Şimdi yeneceğim ama.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Oho, bir sürü saydım. Başlıyoruz.
1.
Çarptı.
1, 2, 3 değil. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Duru kazandı yine.
Ya yine kestim ya. Ya yine kestim benim kağıtlarımı.
Bak. Taş.
Bakıyorum.
Bak seninki 1, 2, 3, 4, 5.
Tamam.
Tamam, hadi bakalım.
Hadi devam ediyoruz. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Kırdım makasını.
Şöyle kırıyorduk.
Evet, kırdım.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas. Yine kırdım. <laughs> Ay, öne geçtim. Yok, geçemedim daha.
Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Daha 8 babacığım, senin daha fazla. Tamam.
Hadi bakalım.
Tamam.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Yine kırdım. Evet.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Ya kestin beni ya.
<laughs> Aa, ben kazanacağım bunu.
Hayır. Koy hadi, tamam koy. Hangisinden alacaksın?
Beyaz.
Beyaz. Tamam.
Yok ki.
İstersen bir de şu tarafa doğru götür. Benimkiyle karışmasın çünkü babacığım.
Şöyle götürelim bir de.
Tamam. Hadi devam edelim.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas. Ya sürekli beni kesiyorsun.
Baba kaybediyor sürekli Duru.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Kırdım. Evet. Bunu da aldım.
Sen de bacak yapıyorsun.
<laughs> Evet babacığım.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Yine kırdım. Sen makas yaparsan hep kırarım ben. Evet.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Yine kırdım. <laughs> Sen çünkü hep makas yaptın. Evet.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Aa, bu sefer de tam tersi oldu.
Dur şöyle yapacağım.
Vur hadi, tamam. Anam kırdı makasımı.
<laughs>
<laughs> Evet.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım, koy oraya babacığım. Çok çok az kaldı arkadaşlar.
Bir.
Bakalım bunlardan en fazla kim alabilecek?
Ben alacağım.
Tamam.
Hadi ama hadi.
Hadi bakalım.
Taş,
Hadi Duru.
2.
Vakit kaybetmeyelim.
kağıt, makas.
Makas. Kırdım. Bir tane daha aldım hemen.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Hayır, kağıt taşı ver. Devam ediyoruz.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Kırdım. Bir tane daha aldım. Evet arkadaşlar, sanırım öne geçtim ben. Bir sayalım mı?
Hayır.
Bence sayalım. Belki öne geçmişimdir.
Ay.
Tamam, bir daha devam edelim.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Baba kazandı.
Kestim. Bunu da aldım. Az kaldı.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Ya evet, sen kazandın bu sefer. Evet. Bir sayalım bence.
Galiba gözüm arkadaşlar.
Bence saymalıyız ikimizinkini de.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet, benimkini sayalım bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 20.
Bak.
Evet, benimkisi daha biraz fazla.
Baba öne geçmiş Duru.
Ben öne geçmişim. 12'ye 14.
Duru kaybetmemen gerekiyor.
Evet, çok az kaldı ama çok beni yakalayabilirsin.
Tamam.
Burada daha var bak.
Hadi hadi başlayalım
Taş,
Taş, kağıt,
Duru.
kağıt, makas.
makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas.
Makas yapman gerekiyor annem.
Ya. Tamam Duru. Farkı kapatıyorsun.
Dur ben başka renk alacağım.
Beyaz mı alacaksın?
Evet.
Tamam babacığım.
Beyaz örüntü yapıyorum.
Tamam.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas. Ah, yine kazandın babacığım ya.
Ben öne geçeceğim. Sayalım mı?
Daha değil, biraz daha oynayalım.
Benimki sayıya benzetem.
<laughs> Evet babacığım, T harfi mi olmuş?
Evet, T harfi.
Hadi devam et.
Bir de Duru yazacağım.
Devam et.
Tamam babacığım.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Ya bunu da sen kazandın. Evet. Alabilirsin bir tane daha.
Arkadaşlar.
Üf, herhalde sen öne geçtin şu anda ama bilmiyorum.
Sayayım mı?
Bir say bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
<laughs> Babacığım. Babacığım hepsini saydın sen, hepsini yanlış saydın ama. 17 mi?
17 tam.
Benim 15'te. O zaman sen öne geçmişsin şu anda.
Duru daha çok sayı saymayı öğrenmedi babası ama okulda biliyorsun.
5, 6,
O yüzden karıştırabiliyor.
Evet.
9, 10, 12, 13, 14, 15, 16.
Evet. 16. O zaman 16'ya 17 mi? Bir tane kalmış. Sen bir tane öne geçmişsin. Ben hemen o bir taneyi alayım. Gel.
Taş, taş, kağıt, makas.
Başlıyoruz. Ya yine aldım. Tamam.
D harfine benzedi.
D harfi değil bu, T harfi.
T harfi Duru yazacağım dedi.
Haydi. Tamam.
U harfi yazacağım.
Tamam. Tamam. Otur. Devam edelim.
U harfi de Duru demek.
Hepsini alırsan blokların U harfi yazabiliriz annem.
Tamam. Evet.
Hadi. Hadi yarışmaya devam et.
D harfi mi yazacaksın, U harfi mi?
Hadi kızım.
U.
U. Tamam. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Ya yine aldın ama.
Duru kazanıyor. Duru öne geçti.
Yaşasın be, harf yaptım.
Daha var ama ben belki kazanırım. Ben belki kazanırım. Hayır, daha var, daha var.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Kestim hemen. Alayım ya. Ben ne zamandır kazanamıyorum. Şuraya koyayım da şöyle.
Tekrar sayayım. 1, 2, 4,
Ya babacığım. Çok olmadı benim.
Ama böyle sıkıcı oluyor Duru'cum.
12, 13, 14, 15.
Tamam. Taş, kağıt, makas.
Makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Kestim. Hemen bir tane daha koyacağım buraya. Bir tane daha aldım. Ne oldu ki? Niye güldün?
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Ya. Tamam, sen kazandın yine. Ne yapacaksın? Öne mi geçtin? Öne geçtim diyor arkadaşlar. Bilmiyorum ama bakalım birazdan. Evet, 5 tane kaldı.
Ayağımda bile ayağım.
5 tane kaldı Duru. Hayır, ayağımla yapma.
Bir mavi, bir sarı, bir mavi, sarı.
Hadi bakalım.
Hayır. Hadi. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Ya yine kazandın.
Mavi almayacağım, beyaz.
Beyaz. Tamam.
Ben Anne, ben kazanacağım.
Tamam hadi devam et bakalım.
Evet.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Kestim. Bir tane hemen alacağım, buraya koyacağım.
Duru makas yapman gerekiyor, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Makas yapman
Taş,
Taş, kağıt,
gerekiyor Duru.
kağıt, makas.
makas.
Kes.
Ya kestin yine beni. Evet arkadaşlar, iki tane kaldı.
Duru hep makas yapman gerekiyor.
Sanırım ben kaybettim ama.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas. Arkadaşlar çok kötü oynadım ya.
Hadi Duru son makas yapacaksın, unutma.
İnanmıyorum.
Taş, kağıt, makas.
Makas.
Makas. Kırdım. En sonuncuyu ben kazandım.
Şimdi sayalım.
Evet. Gelin arkadaşlar birlikte sayalım.
Daha da çok olmuş bence.
Tamam. Tamam babacığım.
Önce benimkilerini sayayım.
Tamam, önce seninkini sayalım babacığım. Bir.
Ben sayacağım.
Ben söyleyeyim. Sen de say, tamam.
Sen kendinkilerini say.
Tamam.
Bir.
Bir.
Ben sayacağım önce.
İki. Sen say, tamam.
Bir.
Kenara koyalım mı saydığımızı?
Hayır ya, böyle yapalım.
Tamam.
Tamam hadi.
Taş, kağıt.
Hayır, taş kağıt makas değil.
<laughs>
Sayı sayacağız.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tane.
20 tane kadar.
Evet. Şimdi gelelim bakalım benimkine.
Şimdi babanınkini sayın. Baban 2 2 saysın hemencecik kızım.
Tamam.
Tamam. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19. Bir taneyle kaybetmişim.
Bir farkla Duru kazanmış.
Sen kazanmışsın babacığım.
Oyunun galibi Duru.
Tekrar oynayacağız.
Hayır, tamam babacığım, şimdi bunlarla harf yapacağım dedin ya, U yap bakalım bunlarla yapabilecek misin?
Başka şimdi
U harfi yap.
Duru yazacağım.
Duru yazacaksın. Duru yazamazsın ki. Annesi gel sen de böyle istersen göster, biz bakalım nasıl yazacak Duru.
Ben görebiliyorum sizi şu anda.
Görebiliyor musun? Bakalım yazabilecek mi? Duru şu anda okuma yazma bilmiyor arkadaşlar.
Biliyorum.
Biliyor musun? Biliyormuş bakalım.
Ben şimdi yapacağım.
Annem sen hangi okuluna gidiyorsun?
Kreş.
Kiriş.
Kreşte okuma yazma öğretmiyorlar tatlım ama.
Evet.
Harfim gelecek. Ben başka harf yapacağım benim harfim.
Hangi harf yapıyorsun şu an?
Şu an bu hangi?
Benim.
Hangi harfin bu?
Hangi harfim bu? Sen bil babiş.
Hangi harfi? Ben mi bileyim?
<laughs>
Yani <clears throat> U harfi.
Evet, O harfimi yaptım.
Evet. Şimdi baş harfini yap. O böyle Duru'nun D'sini.
Baba, şimdi de benim baş harfim de sen yap.
Ne yapayım?
Baş harfim de sen yap.
Tamam, baş harfini de ben yapayım babacığım. Buraya da baş harfini yapıyorum şimdi.
Benim
Bak bu da senin baş harfin. Bak gel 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 gel. Tamam. Şöyle koyalım. Bu da senin Duru'nun D harfi.
Tamam.
bir de
Arkadaşlarına söylemek istediğin bir şey var mı?
görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, like etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hatta babam da bir tane daha adım yazsın. Yaz bak, bir tane daha adım var değil.
Tamam. Yok tamam, bitirdik.
Hayır baba, bir tane daha yazacaksın.
Arkadaşlara selam söyle. Arkadaşların işi varmış. Bir tane